Serbest 8'den herkese selamlar. İş Yapar mı serisinde bu kez konuşmamız gereken konu Fred'in Galatasaray ihtimali. Neden konuşmamız gereken konu bu? Çünkü son dönemde Paredes ihtimalinin biraz daha azaldığı ve Galatasaray'ın ibreyi biraz daha, daha fazla Fred'e çevirdiği söyleniyor. İlk Romano bu haberi yaptı. Yani ben oradan gördüm. Sonra Sky Sports'ta bu haberi dillendirdi. Okan Hoca da katıldığı bir programda Fred ismini aslında istediğini ama zor bir transfer olduğunu, Erdem Bey'in uğraştığını belirtti. Yani Galatasaray'ın bir ilgisi olduğu kesin ve bu ilginin sürdüğü, hatta Paredes'e göre şu anda asıl hedefin Fred olduğu söyleniyor. Bir ihtimal varsa orada iş yapar mı serisi de var. O yüzden Fred Galatasaray'a gelirse ne olur? Paredes'e göre neyi farklı yapar? Fred gelirse Galatasaray için ideal senaryolar, ideal formasyonlar ne olur? Yani kısacası genel bir iş yapar mı sorusuna birlikte cevap vereceğiz. Sizin de tabii ki Fred konusunda yorumlarınızı merak ediyorum, görüşlerinizi merak ediyorum. Serbest 8 hakkındaki soru ve görüşleriniz için de yine yorum alanı bekliyorum sizleri. Serbest 8'e de henüz abone değilsek abone olmayı unutmuyoruz. Videoda beğendiysek tabii ki beğenmeyi unutmuyoruz. Şimdi Fred'in biraz biliyorsunuz burada kademe kademe ilerliyoruz bu seride. Fred'in öncelikle oyuncu tipini, son performansını, hangi formasyonlarda etkili olduğundan bahsedip Galatasaray'daki olası senaryolarda, formasyonlarda, Galatasaray oyuncu grubu içerisinde nerede konumlanır, nasıl fark yaratır? Bunları cevaplandıracağız birlikte. Şimdi Fred zaten gayet üst düzey profil oyunculardan bir tanesi. Zaten Manchester United oyuncusu, çok ciddi bonservisle buraya transfer olmuştu. Halihazırda Brezilya A milli takımına düzenli çağrılan, süre alan bir orta saha Fred. 93 doğumlu. Son sezonunda da daha çok kupa maçlarında Avrupa'da süre şansı buldu Manchester United'da. Daha çok Casemiro yanında Eriksen, önlerinde Bruno Fernandes oynadı United. Yani Fred biraz daha alternatif konumundaydı. Maçına göre hem bu oyuncuları dinlendirmek için bazen de pres planı olunca United'da Fred'i 11'de gördüğümüz anlar oldu ama çoğunlukla rotasyon oyuncusu olarak kullanıldı. Bu sezonda geçtiğimiz sezon 6 gol 6 asist yaptı. Tüm kulvarlardan bahsediyorum bu arada da. Sadece Premier Lig'de değil. Yani bu sezon United'dan ayrılması bekleniyor. United artık farklı oyunculara yöneldi. Hem santrafor'da hem orta sahada zaten Mason Mount'u transfer ettiler. Ciddi bir farklı bir arayıştalar artık ve hem Van de Beek'in hem de Fred'in ayrılmasına kesin gözüyle bakılıyor. Fred oyuncu profili olarak da az önce bahsettiğim gibi pres tercih olunca United'da tercih edilen bir oyuncuydu son dönemde. Gerçekten en belirgin özelliğinin tempo olduğunu söyleyebiliriz. Çok hareketli, çok çabuk, çok tempolu bir oyuncu. Her türlü hareketten bahsedebiliriz burada. Hani top rakipteyken olan hareketlilikten de bahsedebiliriz. Baskı yapan bir oyuncu Fred. Yine hem plan pres olunca hem de United skoru bulduğunda Fred'i çoğunlukla sahaya atıyordu United teknik direktörleri. Çünkü gerçekten pres gücü yüksek bir oyuncu. Rakibin savunmasını çıkartmayan oyunculardan bir tanesi. Tempo, pres gücünü ilk sıraya yazabiliriz. Bunun haricinde dribbling becerisi, topla Boşluğu kat eden, hatta adam eksiltme özelliği olan orta sahalardan bir tanesi Fred. 8 numaralardan bir tanesi. Yani hücum özelliği sadece driblingden ibaret değil. Aynı zamanda topsuz koşularıyla da özellikle son dönemde ciddi şekilde aşama kaydettiğini düşünüyorum. Evet, yaşı belki artık 30 oldu ama bazen oyuncular bazı özellikleri sonradan daha fazla edinmeye başlıyor. Fred özellikle son dönemde ben Premier Lig seviyesindeyken de hücuma destek veren 8 numara rolünde çok daha etkili gördüm. Topsuz koşularıyla, gol koşularıyla, hatta şutlarıyla gayet fark yaratıyordu bu özellikleriyle. Yani United'da bir oyuncu hücuma kırılacaksa 8 numaralardan birisi bu Fred oluyordu eğer sahadaysa. Eksi olarak hani daha noksan yaptığı özelliklerden bahsedecek olursak savunma, genel savunma yeterliliği pres dışında çok kuvvetli değil. Yani şöyle pres, eğer plan presse, önde baskıysa Fred çok güzel savunma yapar ama işte böyle biraz daha derine çekilelim, orada fiziğiyle karşılar. Zaten çok fizikli bir oyuncu değil, tempo ile fark yaratan bir oyuncu. Yani derinde savunmalarda problem yaratacak bir oyuncu. Diğer taraftan oyun kurma becerisi biraz noksan bir oyuncu. Yani oyun kuran taraf genellikle Fred olmuyordu United'da da. İşte böyle savunmasına gelip top alıp top dağıtacak, pas yapacak, pasla hat kıracak bir oyuncu değil Fred. Daha çok top taşıyarak, hücumlara koşu desteği vererek, tempo yaparak orta sahalara katkı veren bir oyuncu. Oyuncunun tiplemesi bu şekilde. Ve şundan da bahsedelim. Fred hani geçtiğimiz sezon gerçekten United hemen hemen her maçını izledim. Fred'in çok iyi oynadığı maçları da hatırlıyorum. Ve bu çok iyi oynadığı maçlardan sizlere örnekler çıkarttım. Formasyon olarak örnekler çıkarttım ki Fred'in nasıl kullanıldığında, Fred'den daha fazla verim alındığını anlayalım diye. Mesela en taze maçla başlayalım. 28 Mayıs'taki Fulham maçıyla. O maçta Fred gayet etkili performansı vardı. Çok fazla kilit pas attı. Hücumda da çok etkiliydi. Şöyle bir yapı söz konusuydu orta sahada. Casemiro, Fred, Bruno gibi bir üçlü söz konusuydu. Ama bunu şöyle düşünmeyin. Hani Fred, Casemiro ikili oynuyor, önlerinde Bruno oynuyor gibi değil de Casemiro tek altı gibiydi. Hani United özellikle hücum yaparken Casemiro savunma önüne geliyordu. Bruno bayağı derinde topla buluşuyordu. Hatta çoğunlukla biz Fred'i rakip kaleye Bruno'ya göre bile daha fazla yakın olarak görüyorduk. Yani sanki Bruno 6-8 bağlantısını kuran oyuncu, Casemiro yaklaşarak oyun kuran oyuncu. Fred daha çok hani santrafor'a yakın oynayan orta saha gibiydi. Ve zaten o yüzden o maçta çok fazla şut pası attı, kilit pas attı ve hücumda da gayet etkili gözüktü. Burada tabii ki temel fark bu orta sahada. Fred'den o bahsettiğimiz oyun kurma yetilerini gereksinim duymayan bir orta saha. Yani Fred'den al topla oyun kur diye bir beklenti içerisine girmeyen bir orta saha. Çünkü hem Casemiro zaten bir 6 numaraya göre gayet top dağıtıcılığı fena olmayan bir oyuncu. Ama asıl olarak Bruno Fernandes'in burada derine gelmesi United'ın sağlıklı bir şekilde oyun kurmasını sağlıyordu. Ve Fred de burada daha çok işin tempo kısmını yapan, topsuz koşu kısmını yapan, dribbling kısmını yapan, şut pası kısmını yapan hücumcu orta saha niteliğinde gayet iyi performans vermesini sağlamıştı.
Bir başka maça geleceğim. Yine Fred'in çok iyi oynadığı maç. 19 Şubat'taki Leicester City maçı. Burada da Casemiro yoktu. Casemiro muhtemelen yine cezalıydı. Çünkü baba biliyorsunuz arada bir böyle bir iki adam <laughs> sert giriyor. Sonrasında bir ceza alıyor. Sonra geri dönüyor filan. Muhtemelen yine birisine çift almıştır. Ceza almıştır Casemiro maçta. Sabitzer oynamıştı ve o sıralar yine Weghorst biliyorsunuz Rashford'un işte 9 numaranın arkasında bayağı gezinen bir 8 numara rolünü vermişti ona Ten Hag. Weghorst çok farklı şekilde kullanılmıştı United'da. Şimdi Fred Sabitzer ikilisi söz konusu olunca insanlarda şu beklenti vardı. Hatırlıyorum o maç öncesindeki makaleleri, yorumları İngiltere basınında. Sanki Fred biraz daha savunmaya yakın oynayacak. Sabitzer biraz işte Eriksenlik yapacak diye bekleniyordu ama tam tersi oldu. Sabitzer yine savunmaya yakın oynayan oyuncu. Oyun kurucu orta saha rolünde ki Fred'e göre bu özellikleri daha fazla var tabii ki. Fred yine aynı şekilde 6-8 bağlantısında daha çok hücum tarafını üstlenen bir 8 numara rolündeydi. Hatta işte Weghorst o maçta 8 numara gibi kullanılmıştı. Fred ve Weghorst 2-8 numara gibi. Hatta o maçta kenar forvetteki Bruno Fernandes'i de sık sık oyun kurulumlarında merkeze destek verirken görmüştük. Yani yine bir şekilde oyun kurma işinin yükünün Fred'den alındığı bir maçtı ve Fred de yine her zaman en iyi yaptığı işleri tempo yaparak, dribbling yaparak, kilit pas yaparak, şut atarak iyi bir maç çıkartmıştı Fred. Oyuncunun hani genel profili, son performansı, United'daki son sezonunda iyi oynadığı maçlar, formasyonlarda kullanıldığı pozisyonlar bu şekilde. O zaman şimdi soracağımız soru şu: Fred Galatasaray'a gelirse Galatasaray'da hangi formasyonda nasıl performans sergiler? Şimdi bu soruya cevabına geçelim. Şimdi Paredes yerine transfer oluyor Fred. Yani Torreira Paredes orta sahası yerine Fred Torreira orta sahası gibi hayal edebiliriz. Şimdi burada şöyle bir durum var. Paredes açıkçası Torreira'yı daha doğru tamamlayan bir oyuncuydu bana kalırsa. Eğer hani bu transfer yatarda Fred gelirse Paredes Torreira ile daha uyumlu bir ikili olabilirlerdi. Çünkü hem fizik olarak Paredes gerçekten orta sahadaki boy ortalamasını yükseltecek bir oyuncuydu. Bununla birlikte Paredes daha oyun kurucu. Yani orada Torreira'yı sık sık baskıya gönderip derinde topla buluşan bir Paredes topları yönlendirme konusunda daha başarılı bir oyuncuydu. Yani Torreira'nın eksik olduğu şeyleri Paredes yapıyordu. Paredes'in eksik olduğu işte çabukluk, tempo işini daha çok Torreira yapacaktı. Birbirini daha doğru tamamlar bir ikili gibi görürdük. Gerçekten Paredes de yani hem Sergio'nun o savunmasını oyun kurma anlamında yardım edip top dağıtıcılık kısmı var. Hem de agresiflik, savunma güçlü tempo, Sergio'ya göre güçlü tempoyla orta sahaya güçlü bir tempo koyma özelliği var. Bu yüzden hani böyle bir ikili daha ideal olabilirdi. Fred Torreira ikilisi Çok şiddetli bir pres oyunu, çok şiddetli bir geçiş oyunu hayal ettiriyor tabii ki. Muhtemelen zaten eğer Fred Torreira orta sahası olursa Galatasaray 3. Türk oyuncu olarak da benim birçok kez de dile getirdiğim gibi Barış Alper Yılmaz tercihini yapacak. Yani bir 4-4-2'ye yakın bir takım görebiliriz. Arkada işte klasik, Muslera, arkada klasik dörtlüsü, Sacha Boey, Angelino bekler, Abdülkerim ve Nelson kalırsa, kalmazsa zaten bir yabancı stoper daha olacak. Fred Torreira ikili orta sahası, Zaniolo Kerem kenarlarda ve Icardi arkasında gezgin forvet rolünde Barış Alper Yılmaz. Süper Lig için çok ideal, en ideal 11 bu olur gibi gözüküyor. Şimdi tabii burada şöyle bir temel problem yaşanabilir. Evet, geçiş oyunlarını çok net oynayan, pres oyununu çok net oynayan bir takım olur bu 4-4-2. Ama birileri eğer top size, bir takım size topu tamamen teslim ettiyse, orta saha civarında böyle oyun kuran oyunculara baskı yaptığı anda gerçekten Galatasaray orta sahası bir tane Sergio arar. Yani savunmasına yardımcı olsun oyun kurulurken, biraz yaklaşsın, uzun toplarla hat kırsın. O iş hani bizi o bağlantıyı kursun, o orta saha savunma bağlantısını kursun birileri. Öyle bir şey ihtiyaç duyabilir. Çünkü ne Torreira ne de Fred böyle oyuncular değiller. Yani tabii ki tutma ihtimali var Maya'nın ama tek plana bağımlı kalır. Bundan bahsediyorum. Şöyle söyleyeyim. Berkan Torreira ikilisiyle de oldu yani. En son Fenerbahçe derbisinde 4-4-2 çıktı. Yine Barış Alper forvet arkasında. Öndeki dörtlü tamamen aynı. Berkan Torreira'ydı orta saha. Hatta şimdi Angelino da eklenecek o sol beke. Böyle de oldu Fenerbahçe karşı ama Fenerbahçe karşı. Yani topla çıkma planı olan, kendisi de oynamak isteyen bir rakibe karşı Galatasaray çok iyi oynadı bu oyunu. Ama Galatasaray dediğim gibi ligin genelinde takımlar topu verecek ve merkezde kendi kalesine yakın sert savunma yapacaklar. Böyle anlarda orta sahada oyun kurulumu gerekebilir ki gerekti daha önce hatırlarsınız. Galatasaray'ın ligde başarısız olduğu, Avrupa'da başarılı olduğu oyun formatı da buna çok yakındı. Yine tek planda prese odaklı, prese bağımlı bir takımdı. Topu rakibe verdiği zaman daha etkili olabilen takımdı. Avrupa'da çok iyi bir başarı geldi. İnanılmaz bir başarı geldi. Ama ligde aynı sonuçlar alınmadı. Tabii ki orada rotasyon da çok fazla yapılmıştı mecburen Avrupa Ligi'nde ligini kaldırabilmek için. Ama oyun ligde tutmadı yani temelde. Tabii ki Fred Torreira o orta sahaya göre çok daha yetenekli iki oyuncudan kurulu. Tabii ki daha fazla şey vaat ediyor oyun kurarken de. Tabii ki işler yolunda gitmezse Sergio seçeneği de var. Yani Sergio seçeneği de var. Sergio'yu da tercih edebilirsiniz. Ama bu kez de Torreira'da Fred'den birisinden feragat etmek durumunda kalırsınız ligde. Çünkü Barış Alper'i de oynatmak için. Bir ekstra bir hem Türk hem hücumcu oyuncu eklemek için.
Böyle tabii ki hani daha eli zengin ama sanki Galatasaray ana planı geçen sezon olduğu gibi iki oyunu da rahatlıkla oynayabilecek bir plan olması daha doğru olur gibi gözüküyor. Şimdi diğer seçeneklere gelelim. Sergio dedik. Mesela Fred Torreira Sergio orta sahasıyla çok güzel bir Şampiyonlar Ligi takımı kurarsınız bence. Yine o klasik dörtlü, her zamanki dörtlü. Önlerinde Torreira 6 numara, sağ iç gibi aynı zamanda Torreira yaklaşacak, savunmaya yaklaşacak 6-8 bağlantısı rolünde bir Sergio Oliveira. Fred daha hücuma kırılan, daha hem driblikleriyle dediğim gibi Manchester United'da iyi oynadığı maçlarda olduğu gibi hem topsuz koşullarıyla hücuma destek veren bir 8 numara. Çok tempolu, hani Sergio Oliveira'yı da çok fazla rahat ettiren bir ikili olur Fred ve Torreira. Sergio Oliveira da her zaman iyi yaptığı işleri, o bağlantı rolünü üstlenir, uzun toplarıyla hat kırar diye düşünüyorum. Böyle güzel bir Şampiyonlar Ligi ya da işte devamında bir Avrupa takımı havasını verir bu takım. Ama işte lige dönüldüğünde Sergio'yu dahil etmek isterseniz, yani başka bir yabancı oyuncuyu Türk oyuncuyla değiştirmek isterseniz arada profil farkı oluyor. Yani hepsi kesilmeyecek yüksek profiller. Muslera, Nelson ya da işte gelecek stoper öyle olacak. Sacha Boey, Angelino, bunların hepsi alternatifler arasında fark olan oyuncular. Icardi, Zaniolo, Torreira, yani hepsinin çok belirgin farkı var Türk alternatifleri arasında. Sergio'yu da dahil ederseniz yani mecburen bu oyunculardan birisini farklı bir Türk oyuncuyla değiştirmek durumunda kalırsınız. O da çok içe sinmeyebilir açıkçası. Peki ne olabilir? Yani nasıl farklı şekilde nasıl çözülebilir? Benim aklıma şöyle bir senaryo geliyor. Eğer Kerem Demirbay transferi yapılırsa, mesela Paredes'ten vazgeçildi ve Galatasaray Fred'le birlikte Kerem Demirbay'ı aldı. O zaman farklı şeyler konuşabiliriz. Şöyle ki, mesela Kerem Demirbay'ı orta sahaya dahil ettiğinizde Sergio yerine hem Türk kontenjanı durumunu kurtarıyorsunuz. Üçüncü bir Türk olarak oynatabiliyorsunuz Kerem Demirbay'ı. Zaten diğer küçük Kerem var, Kerem Aktürkoğlu var, Abdülkerim Bardakçı var ve Kerem Demirbay'la 3 tane Türk'ünüz var orta sahada. Yine aynı şekilde Fred'i hücuma kırılan 8 numara gibi kullanıp hatta çoğunlukla biz eğer hem Kerem Demirbay hem Torreira'yı aynı anda orta sahada gördüğümüz zaman hem rakibe basarken daha çok Torreira'yı ön tarafta görürüz. Yani 8 numara gibi rakibe bastığını görürüz ki Sergio ile birlikte oynarken de böyleydi. Hani Sergio daha derinde karşılıyordu. Şimdi de Kerem bunu yapar. Hem de oyun kurulurken savunmaya yaklaşıp top dağıtan oyuncu Kerem Demirbay olur. Yani Kerem Demirbay'ı bu formasyonda özellikle oyun akarken 4-3-3'ün 6 numarası olarak görebilirsiniz. Top dağıtıcı, oyun kurucu 6 numarası olarak görebilirsiniz. Etrafında iki tane tempolu oyuncu Torreira ve Fred'le, ki Fred burada daha çok hücuma kırılan 10 numara özellikleriyle 10 numaraya destek verecek oyuncu. Santrafor'una destek verecek oyuncu olur. Böyle açıkçası ideal bir takım çıkabilir gibi gözüküyor. Yani Kerem Demirbay ile birlikte Fred'in gelmesi Fred transferini benim için daha anlamlı hale getirir. Ya da direkt işte yani Kerem Demirbay Torreira yapıp farklı işte Mertens'i kullanırsınız bir yerine göre. Çünkü Türk konusunda daha rahatlıyorsunuz. Yani böyle bir esneklik kazanması gerekiyor sanki takımın, yani kadronun. Ama böyle de bakılınca yani Kerem Demirbay Torreira ile orta sahayı hani daha çok ikili gibi görüyorsunuz. Fred'i daha çok 10 numara yakın oyuncu olarak görüyorsunuz. Böyle planlamada da Fred sonuçta önemli bir bonservis verecektir gelirken. Maaşı da çok önemli rakamlar olacaktır. Direkt bu özelliklere sahip bir 10 numara, hani bir forvet arkası, bir ofansif orta sahaya gitmek daha doğru olur mu? Daha doğru olur bence. Yani eğer senaryo buna giderse, ya biz bir tane Torreira'nın yanına bir oyun kurucu, Kerem Demirbay gibi bir oyun kurucu orta saha daha ekleyelim, Fred'i hücuma yakın kullanalım denildiğinde tabii ki olabilir. Tabii ki olabilir ama lüks olur gibi geldi bana. Direkt mesleği bu olan bir oyuncuya gitmek. Kim deyip yani bir ara gündemde dedi. Gerçi Erdem Bey yalanladı ama Erdem Bey aynı zamanda şunu da söyledi. %1'lik bir ihtimal olsa bile o ihtimalin peşine gideceğiz önemli büyük oyuncularda diye. Bir ara Joao Felix ismi çıkmıştı ya. Joao Felix daha doğrusu. Yani mesela Joao Felix'e Fred'e göre Joao Felix daha mantıklı olur. Yani eğer benzer bir işte kiralama bedeli, maaş vesaire maliyetleri benzer olacaksa daha o bölgenin oyuncusu olur mesela. Kerem Demirbay, Torreira bir tane bu tip bir 10 numara daha o bölgenin oyuncusunu almak, bölgesindeki oyuncuya gitmek daha doğru gibi geldi bana. Yani açıkçası Fred çok beğendiğim, çok iyi bir profil. Dediğim gibi halihazırda Brezilya milli takımına dahil olan bir oyuncu ama Galatasaray'ın planlamasına bakılınca, diğer oyuncu grubuna bakılınca, oynanmak istediği oyuna bakılınca tam eşleşmiyor gibi geldi bana açıkçası. Tabii ki orta yol bulunuyor, formüller çıkabiliyor ama zorlamaya gidiyor. Bu kadar maliyete girdikten sonra daha zorlamaya gitmeden daha resmi belirginleştiren bir isim daha doğru olurdu diye düşünüyorum. Yani Kerem Demirbay artı bir 10 numara daha mantıklı olur ya da Paredes tipi bir 8 numara gideceksiniz. Oyun kurma özelliği de olan. Böyle bu konudaki fikirlerim. Dediğim gibi sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. İş Yapar mı serisi gündemdeki transfer gündemindeki isimleri değerlendirmelerle devam edecek. Şimdilik hoşça kalın.